O ne? Evet, aferin sana. Devam et. O ne? Evet.
Oyunla, sevgiyle, inançla büyüyen her adım geleceğe uzanan bir duadır. Bilimin ışığı, kitabın dostluğu, birlikte büyüdüğümüzün hatırasıdır. Atılan bir adım. Ve biz yalnızca bugünü değil, yarınları da düşünürüz. Geri dönüşen her parça çocuğa armağan
إن الله مع الصابرين.
Anadolu Kartalları Görme Engelliler Spor Kulübü olarak iki bin yirmi beş yılı içerisinde e, ülkemize dört tane genç milli sporcu kazandırdık. Üç kızımız, e, üç kişinin oynadığı voleybol branşında Almanya'ya karşı üç Konyalı kız Almanya'yı ona iki mağlup ederek Avrupa şampiyonu oldular. Bu başarıda bize destek olan özellikle Büyükşehir Belediye'mizi, tüm Konya'mızı bize destek olan herkese teşekkür ediyorum.
Sokaklarımız, kaldırımlarımız düzgün bir hale geldi. Otobüslerimiz binilir ve geçilir bir hale geldi. Bugün bizleri bir araya getiren, bu güzel üç Aralık'ı bu şekilde taçlandırılan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Meram Belediyesi olarak yılın üç yüz altmış beş günü bu emanete sahip çıkmak için çalışıyoruz. Sabırlarıyla, sevgileriyle, fedakarlıklarıyla adeta birer kahraman olan ailelerimizin her zaman yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz.
Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde Engelsiz Konya yapma Hedefine adım adım yaklaştık ve şu anda örnek çalışmalarla elhamdülillah Türkiye'ye örnek oluyoruz. Konya'da ulaşımda engelsiz şehir, Konya'da parklarda, binalarda engelsiz şehir olma yolunda çok ciddi mesafeler aldık. Hamdolsun Karatay Belediyesi olarak Türkiye'nin en büyük ve en modern engelsiz yaşam merkezimizi şehrimize kazandırdık. Ben üç Aralık gününüzü tebrik ediyorum.
Hep birlikte engelleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Son dönemde hem devletimizin yaptığı çalışmalarla hem de yerel yönetimlerimizin yaptığı çalışmalarla, sivil toplum örgütlerimizle de birlikte hem fiziki anlamda şehirlerimizde bulunan engelleri ortadan kaldırıyoruz, hem de zihinlerimizde bulunan engelleri ortadan kaldırıyoruz. Ve bu engelleri kaldırdıkça da aslında engelli diye tanımladığımız kardeşlerimizin ne kadar becerikli, ne kadar başarılı olduklarını görüyoruz.
Bu kadim şehir sahip olduğu değerleri sadece taşlarda ve sokaklarda değil, insanın yüreğinde yaşatır. Sahip olduğumuz bu derin anlayış, dayanışmanın en güzel örneklerini sergilememize ve farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görmemize vesile olur. Bizler de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bu vizyonu şehrimizde kararlılıkla uygulamaya devam ediyoruz. Hayatın koyduğu engelleri kaldırmak, kardeşlerimizin yolunu açmak ve onları güvenli ileri taşıyacak bir şehir oluşturmak için gece gündüz demeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sizler azminizle, iradenizle ve güçlü duruşunuzla hepimize ilham oluyor, hayatı kendi gayretlerinizle güzelleştiriyorsunuz. Tüm dezavantajlı kardeşlerimizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tebrik ediyor. Hepinize birlikte sağlıklı, huzur ve umut dolu bir yaşam diliyorum.
Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde düzenlenen bu anlamlı program vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Engelli vatandaşlarımızın hayatın her alanında görünür olması ve potansiyellerini ortaya koyması bir haktır ve devlet olarak bu hakkı desteklemek bizim de en önemli görevlerimizdendir. Nitekim bir şehrin medeniyet seviyesi en kırılgan kesimlerini nasıl koruduğuyla ve nasıl güçlendirdiğiyle ölçülür.
Bu anlamlı günde engelleri aşma iradesiyle bizlere ilham veren tüm engelli kardeşlerimize, onların yanında yılmadan duran kıymetli ailelerimize, bu alanda özveriyle çalışan tüm kurumlarımıza ve gönüllülerimize yürekten teşekkür ediyorum. Tüm engelli kardeşlerimizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tebrik ediyor. Birlik, beraberlik ve dayanışma ruhumuzun daim olmasını diliyorum.